Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün un helvası var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde ocağa aldığımız ufak bir tencereye bir buçuk su bardağı şekerimizi alıyoruz. Ardından yine bir buçuk su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve şekerler eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Şekerlerimiz tamamen eriyip de şerbetimiz kaynamaya başlayınca ocağımızın altını kapatıyoruz ve şerbetimizi kenara alıyoruz. Ardından ocağa aldığımız uygun bir tavaya yaklaşık yüz gram kadar üç yemek kaşığı tereyağı alıyoruz. Ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve karıştırarak tereyağların erimesini sağlıyoruz. Tereyağımız eriyip de kızmaya başlayınca öncelikle unumuzun bir bardağını tavamıza alıyoruz. Ve bir bardak unu kavurmaya başlıyoruz. Burada işin püf noktası unun tamamını aynı anda tavamıza almıyoruz. Aksi halde yağın tamamını çeker ve istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Evet, unumuzun ilk bardağını bir iki dakika güzelce karıştırdıktan sonra artık ikinci bardak unumuzu da ekleyebiliriz. Ve şimdi sürekli karıştırarak helvamızı istediğimiz koyuluğa gelinceye kadar iyice kavuruyoruz. Bakın kıvamını görüyorsunuz, çok fazla katılaşmadan yarı akışkan bir hal aldı. Evet, unumuzun rengi yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Biraz daha koyu olmasını istiyoruz. Biraz daha karıştıra karıştıra kavurmaya devam ediyoruz. Evet, helvamız istediğimiz koyuluğa geldi. Unumuz güzelce kavruldu. Ve şimdi sürekli karıştırarak şerbetimizi ekliyoruz.
Çok dikkat edilmesi gereken bir aşama. Burada ani buhar çıkışları elinizi yakabilir. Evet, şerbetimizi yavaş yavaş ekleyerek hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyoruz ki topaklanma olmasın. Evet, bu noktada artık ocağımın altını da kapattım. Kalan şerbetimi de tavama alıyorum. Bakın şimdiden helvam kıvamını bulmaya başladı bile. Evet, artık şerbetimin tamamını ekledim. Bu şekilde birkaç dakika hem şerbetini karıştıracağım hem de eze eze helvamın pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayacağım. Çok kısa bir sürede hemen aniden misafire tatlı mı lazım? Kavurun ve hemen ardından servis edin. Çok pratik ve bir o kadar da lezzetli ve garanti bir tarif. Evet, helvamız bir beş dakika dinlendi. İyice kıvamını aldı. Şimdi hemen sıcak sıcak servisini yapıyoruz. Bakın yakından da göstereyim. Çok güzel. Tam kıvamını buldu. Şimdi hemen kaşık kaşık servis tabağımıza alabiliriz. Evet, tatlımızın servisi hazır. Şimdi bir de tadına bakalım. Bakın kıvamı oldukça yerinde. Lezzeti muazzam. Helva sevenler için başka tarif aramaya gerek yok. Muhteşem bir tatlı oldu. Muhteşem bir helva oldu. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.